Türkiye'de yazılı görsel basında kitle iletişim araçlarında son dönem ekrana çıkan arkadaşlarımız Kuzey Deniz Saha Komutanlığı'nı değerlendiriyor, sondaj çalışmasını değerlendiriyor, deprem değerlendiriyor, finans değerlendiriyor, ekonomi konuşuyor, Gregory King kanunu anlatıyor, efendim uluslararası siyaset bilimiyle ilgili hoyratça değerlendirmeler yapıyor, diplomatik ilişkilerden bahsediyor. Yani bir her şeyologlar türedi Türkiye'de son dönem. Yani her konuda uzman, her şeyi kendisinin bildiğini iddia eden, akademik bilimsel değerlendirme yapan arkadaşlar. Böyle olunca da
Ersan Hocam çok manidar bakıyor Rezan.
şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Ben Ersan abi özelinde söylemiyorum. Yani bilimsel akademik adam faiz enflasyon dengesini anlatıyor. Döviz kurundan bahsediyor. Bizler hukukçuyuz. Bu alanda uzman ekonomistler var, finansçılar var. Şimdi herkes kendi alanında değerlendirme yaparsa ve bunun toplum sosyolojisine etkisini anlatırsa kendi alanında söylediğin şeyin saygınlığı, güveni tartışılır hale gelmez. Ama sen sondaj anlatırsan, elini alıp depremle ilgili değerlendirme yaparsan, dış politika konuşursan o zaman hukukla ilgili söylediğin sözlerin de saygınlığı, güvenilirliği tartışılır hale gelir. Bu da Türkiye'nin ikinci temel problemi. Ne yazık ki bu her şeyologlar Türkiye'de türedi. Buna da bir an önce son vermek lazım. Sen hayat pahalılığının, bu ekonomik travmanın topluma sosyolojik olarak etkilerinden bahsedebilirsin. İnsanların kredi borcunu ödeyememesi, temel ihtiyaçlarını karşılayamaması, çocuklarını okutamaması, KDV indirimi, bunun topluma nasıl yansıması olacak? Ama kalkıp ekonominin, finansın temel paradigmalarıyla bu mevcut süreci yorumlamaya çalışırsan, işte faiz, enflasyon dengesinden bahsedersen, Gregory King kanunundan bahsedersen, yani bir hukukçunun bunları yapmaması lazım. Ersan Bey'in bilimsel yeterliliğine tabii ki saygımız var. Bizim arkadaşımız, bir kardeşlik hukukumuz da var.
Ben senin abinim. Bırak arkadaşını ya.
Abimiz, abi tamam arkadaşımız, abimiz.
Sen biraz önce bir söz söyledin.
Şimdi bir dakika.
Yani tamam tahammül ediyorum da öyle yok öyle bir şey.
Bir dakika.
Yani sen beni burada bozuk para gibi harcayamazsın.
Ben bir dakika.
Öyle bir şey yok.
Bir dakika ben bitireyim ya. Ben seni dinledim.
Yani bitiriyorsun da bak yine laf koyuyorsun, yine cevabını alacaksın.
Ben konuşabilecek miyim?
Konuşursun, cevabını vereceğim.
Ben konuşabilir miyim?
Konuşuyorsunuz. Konuşun tabii,
Öyle bir şey yok.
Ya
Yani bitir.
konuşuyorsunuz zaten.
Bir defa özür dile ya.
Buyurun.
her konuya
Özür dilemek erdemdir ya.
bir dakika.
Rezan, öyle bir şey var mı ya?
Bir dakika abiciğim, bir dakika müsaade eder misin? Her konuya cevap verebilirsin. Burada bir beis yok.
Ya benim şahsımla ilgili konuşmadıktan sonra sorun yok.
Burada ya ben seninle ilgili konuşmadım ki.
Benimle ilgili konuştum biraz önce ya, açık açık ya.
Ya benim sözlerim devam Ersan Şen geçti mi?
Kim o hukukçulardan birisi benim.
Ya
<laughs> Yani
Arkadaşlar gerek
Selam, bir dakika bitirebilir miyim?
malum ilana gerek var mı ya?
gerçekten yani kullandığınız
Ya her biriniz çok
Bana söz vermeyecekseniz
zamana yazık.
değerlisiniz. Veriyorum
ben devam edeyim.
Tamam, tatlıya
tabii Rezan Bey.
Yapma.
Benim sözüm
bağlayalım lütfen.
Ben bunu size kaç
O zaman
kesilecekse ben dinleyeyim.
defa uyardım.
bunu
Bu olursa dedim bak bu program çıkmaza girer.
Ben sözümü ben
Ben bunu size
böyle bir
bitirebilir miyim?
söyledim daha önce.
şey olmuyor şu anda hocam.
Yok öyle bir şey.
Lütfen
Yok yok yok.
Bitirebilir miyim?
sakin olalım.
Yani
Tatlıya bağlayalım bunu.
Şimdi burada herkesin kendine göre bir ağırlığı var.
özür dilesin bitirelim.
Burada ben bir dakika.
Küçüktür. Büyüğünden özür dilemeyi bilecek. Öyle bir şey yok.
Burada ben senden bak, özür dilemek erdemdir.
Özür dileyeceksin. Öyle bir şey var mı ya? Biraz önce söyledi. Ben bunu yapsam senden özür dilerim ya.
Özür dilemek erdemdir. Yanlış bir şey yapsam dilerim.
Ben sana böyle bir özür dilerim. Ya yanlış yapıyorsun.
Ama yanlış bir şey yapmadım dilemem.
Beni hedef alıyorsun.
Ya senden bahsetmedim ben.
Tamam.
Üstüne niye alınıyorsun ya?
O zaman devam ettirme bari ya.
Ya nasıl sen konuştuktan sonra nasıl devam ettirmeyeyim?
Bari devam ettirme ya.
Selami abi
Cevabını verdi.
Ben ya bana
konuştuktan sonra, bir dakika, Selami abi konuştuktan, Selami abi, Selami abi,
Şimdi şöyle söyleyeyim size Serap Hanım. Cevap vermeye devam ederse cevap verecek.
arkadaşlar
Selami abi,
Yoksa çıkarım bak programdan.
Bence
Selami abi
Söylüyorum size.
bunu
çıkabilirsin.
ya.
O
Hayır hayır.
tamamlayın
kadar.